Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Yani ilk serime başlıyorum. Tabii ki de odun kırıyoruz zamanki gibi. beş tane odun yaptık. Şimdi altı. Şimdi biz buradan bir crafting yapalım da. Oğlum kim mesaj atıyor lan? Evet. Şimdi burada bir balta, bir kazma yapalım. Biraz daha odun toplayalım. Şöyle kazalım. Dışarıdan araba sesleri geliyor, pardon. Şunu da kıralım. Şimdi şunu da kıralım. Ee, evet. Tohum, tohumla belki tarla yaparız. Bu arada arkadaşlar e, eski sürümdeki benim e, bildiğim bir şey var böyle. O uzun çiçekler var ya, size iki tane veriyor. Koyup kırdığınızda tekrar iki tane veriyor. Koyup kırdığınızda tekrar iki tane veriyor. Öyle sonsuz tane yapabilirsiniz. Şimdi şu tarafa gidelim. Ha bak dediğim şey işte. Dediğim elime iki tane geldi. Koyuyorum. Tekrar kırıyorum. Gördünüz mü? Sınırsız yapabilirsiniz burada. Ben buradan atlamayacağım. Burada kaldım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki eski sürümde hiç komut kullanılmıyor. Ben kullanmayacağım. Yeni sürüm kullanabilirim de eski sürüm kullanıyorum. Biraz daha şöyle kazalım. Kömürle biz şimdi ne yapacağız? otuz bir tane. Tamam, biraz daha kazalım. otuz bir tane artar bence. Bu arada arkadaşlar yakında server'a yeni kişiler gelebilir. kırk sekiz. Tam bir altmış yaparız bu kazmayla. elli dokuz. Nasıl olur? Neyse bir taş kazma yapalım. Bir de kılıç. Kılıç, kılıç işimize yarayacaktır. Şimdi biraz daha taş kazalım. Yani neden bu kadar taş kazıyorsun diye soranlar var. Dedim ya server'a yeni kişiler girebilir. Onları da eşya yapabiliriz belki. Hatta arkadaşlar hatta hatta aklıma gelmişken ben bu kazmaya büyü basayım ama onun için de komut kullanamam ya. Neyse komut kullanmayayım. Şimdilik. Arkadaşlar diyeceksiniz ki neden bu sürümde komut kullanıyor? Ben de anlamadım. İlk başta şöyle komut kullanmayı denedim. Hatta bildiğim bir komutu yazayım.
Şimdi elmas istiyoruz, bakalım. Error command give not found. Yani bu komut kullanılmıyor. Bildiğim tüm var olan tüm komutları kullanmış kullanmış oldum galiba. Var olan tüm komutları kullandım galiba arkadaşlar. Ee, bildiğim komutların hepsini kullandım. Hiçbiri işe yaramadı. Bu sürümde hiç komut çalışmıyor. Bayağı bir yer kazdım ha. Burayı ev yapabilirim. Harbi ha, buraya ev yapabilirim. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta Xbox hesabı yatırmak isterseniz ee, yatırmak için şey var, Realms diye bir şey var. Oradan Xbox yatırabilirsiniz. Ve e, Free Disk kısmında da at sever dediğinizde orada Xbox çıkıyor. Ona tıklayıp da Xbox kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben Xbox kurmuşum. <clears throat> Abimle beraber oynayabiliyorum. Bu abimin ismi yani. Şimdi abime istek atıyorum ama o oyunda olmadığı için giremez yani. Nerede? Şu ağaçlara gidelim bence. Ha, burada da varmış. Şimdi ne yapalım? Bayağı bir taşımız var. İki stek. Bu kazma var ya, helal olsun. İki bir stek kazdım bununla. Taş kazmayla yarım saatte elli dokuz tane kazdık.
Şöyle kazalım arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. İyi, güzel. Biraz daha kazalım. Kazmak kırılsın. Daha madene girmeden kaz iki tane kazma yaptık ve kırdık. Kırılacak. Ha, buraya şey gibi neydi, drill varmış gibi. Sanki drill modunu yüklemişim de burayı saniyeler içinde yıktım. Evet, kazmamız da kırıldı. Yeni bir kazma yapalım. Arkadaşlar biz burada kalabiliriz. Hatta madene mi insek? Yok ya, bence inmeyelim. Şuraya iki üç blok koyarım. Şurayı da şöyle kapatırım. Gelenler buradan düşecek. Şimdi burayı bir tık daha mı genişletsek? Aynen ha. Burayı ev olarak kullanacağım. İlk başladığımız yer, yer de şuralara bir yerlere yakın. Şimdilik burada geçirelim. Hele bir demir bulsak. Şimdi burayı biraz daha kazalım. Bir şuradan bir maden açalım. Sabah olur o zamana kadar. Belki bir demir buluruz.
Var ya, elmas kazmam olsa o bir, o bir dünyalarımda hep elmas bulmuşum. Oğlum kim ne atıyor lan? Şu anda ben acıkmaya başladım arkadaşlar. Abi bayağı bir acıkıyorum. Ve vallahi ben game mode'dan yemek alabilirim. Abi burayı biz ev olarak kullanacaksak crafting'i koyalım. İkide bir kır yapmayalım. Hatta alalım. Şimdi pişecek bir şey yok. Lan bu değil, bu değil. Şu. Yanlışlıkla slab yaptım. Şimdi atalım şunların hepsini. Şu taşı da alalım. elli dört tane atalım valla. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.